Felç olursun dedi. Ben dondum kaldım zaten yani, yani böyle bir şey olamaz dedi. Yerle bir oldu ya bir dakikada yani psikolojim. Yani böyle bir şey olmaz. Yok böyle bir saçmalık yok.
Korktunuz. Hakan Bey'in L beş S bir bölgesinde büyük bir fıtığı var. Bayağı da ciddi boyutta aslında M R'a baktığımızda. M R görüntüsünü hastanede incelediklerinde doktor ne dedi size Hakan Bey? Anlatın.
Felç ol, yani acil ameliyat olman gerek dedi. Yoksa felçliğe kadar gider dedi sol bacağın.
Ama doktor da sizi muayene etmedi.
Yok yok, sıfır muayene, sadece M R'ımıza baktı.
Sadece M R görüntüsüne baktı. Ee,
Çok büyük olduğunu söyledi fıtığın. Çok acil ameliyat olman lazım dedi, hemen karar ver dedi.
siz bazen bize M R görüntünüzü atıyorsunuz. İşte hocam gelebilir miyim, olur mu, ameliyat dediler. Size gelsem iyileşebilir miyim diye soruyorsunuz ya. O yüzden bu videoyu çekiyorum şu anda. Hakan Bey de M R görüntüsünü bize göndermek istedi. Biz de dedik gelin bir görelim, değerlendirelim.
Evet.
Hastamızın L beş S bir bölgesinde büyük bir fıtığı var ama hiçbir bulgusu yok. Mesela bir topuk üzerinde yürüyün Hakan Bey. Dönelim. Parmak ucunda yürüyelim mesela. Hiçbir ağrı falan var mı?
Yok hocam.
Bir güçsüzlük var mı? Uyuşma var mı?
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Öne eğilelim. Kalkalım. Arkaya eğilelim.
Şöyle. Evet.
Bu hareketleri M R olmasa aslında kimse bu hastaya fıtıksın bile demez. Hakan Bey gibi olan yüzlerce, binlerce danışanımız var. Her zaman muayene olunması gerekiyor öncelikle.
Evet. Evet.
Her zaman muayene sonrasında ameliyat kararı verilmesi gerek. Biz de bu şekilde ilerliyoruz.